Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle çok merak edilen bir konuyu konuşmak için karşınızdayım. Her zaman ellerimle karşınızdaydım. Bugün yüzümü göstermek istedim. Beni daha önceden görmemiş olan arkadaşlarım da beni görmüş oluyorlar böylelikle. Arkadaşlar, adım Funda. Her şeyden önce bir astrolog, astroloji eğitmeniyim, taroloğum ve tarot eğitmeniyim arkadaşlar. Hal böyle olduğu için de tarotla ilgili size bugün bazı bilgiler vermek için karşınızdayım. Bilinç, bilinçaltı ve tarotu etkileyen faktörlerden biraz size bahsetmek istiyorum her şeyden önce. Şimdi arkadaşlar, tarotu kolektif alanda genellikle yanlış nitelendiriyorlar. Her şeyden önce bir fal olarak nitelendiriliyor ve haksızlığa uğruyor tarot. Hemen onu belirtmek istiyorum. Tarot asla bir fal değildir. Eğer bunu bu şekilde düşünüyorsanız, onun bir fal olduğunu ve sizin hayatınızda net bir şekilde tarota mesela her türlü soru sorulamaz. Hani sizi nitelendirecek, sizin karar almanız gereken tarot rehberliktir çünkü. Size bir noktada rehberlik sağlar. Bir yol ayrımına gelmişsinizdir, nereye gideceğinizi, ne yapacağınızı bilmiyorsunuzdur. Tarottan çok güzel rehberlik alırsınız arkadaşlar. Bilinçaltınızdaki korkuları su yüzüne çıkarır. Bilinçaltınızda olanları hep su yüzüne çıkarır ve bizim önümüze koyar. Hal böyle olduğu için arkadaşlar, şimdi şundan bahsetmek istiyorum. Kolektifteki bu yanlış algıyı bir düzeltmek istiyorum. Tarot bir bilinçaltı okuma sanatıdır. Asla bir fal değildir. O yüzden onu fal olarak nitelendirip benim gelecekte ne olacak, gelecek mi, ne zaman gelecek, <laughs> gelecekse nasıl gelecek vesaire gibi arkadaşlar sorular tarotun değil daha çok aslında fal dediğimiz. Hani kolektifte şöyle bir şey var. 3 harflisi vardı. <laughs> İşte o 3 harflileri olan arkadaşların belki yardımcı olabileceği konulardır arkadaşlar. Tekrar belirtiyorum, tarot bir fal değildir. Şimdi bu noktadan itibaren size şundan bahsetmek istiyorum. Hayatımızda tarota baktığımız zaman tarotun olup olmayacağını etkileyen faktörler var. Bunlar nedir? Külli irade, cüz'i irade dediğimiz irade devrededir arkadaşlar. Şimdi bu iradeden size bahsetmek istiyorum. Külli irade dediğimiz şey her şeyden önce kadersel irade. Yani bu hayata Sağlıklı bir birey olarak mı geliyoruz? Yoksa eksik uzuvla mı geliyoruz vesaire. Bunların hepsi arkadaşlar külli iradenin seçimidir. Kahverengi gözle mi doğacağım, mavi gözlü mü olacağım, yeşil gözlü mü olacağım? Bunlar külli iradenin seçimleridir. Ve aslında bunları ruhsal boyutta ruhumuz seçerek geliyor. Hangi aileye mensup olacağımız, hangi coğrafyada dünyaya geleceğimiz, bunların hepsi arkadaşlar aslında ruhumuz tarafından seçilerek geliyor. Onlar farklı boyut ama ben bir funda olarak, ben bir funda bireyi olarak bu coğrafyada doğmayı seçmedim. Bu irademle, bu düşünce yapımla ben bu coğrafyada doğmayı, bu aileye mensup olmayı vesaire bunların hiçbirini seçmedim arkadaşlar. Benim seçtiğim şeyler nedir? İşte bunlar külli irade. İşte annemin, babam, doğduğum aile, doğduğum coğrafya, işte mavi gözlüm olacağım, yeşil gözlüm olacağım, kahverengi gözlüm olacağım. Bunların hepsi külli iradenin seçimleri arkadaşlar. Öte taraftan cüz'i iradenin seçimleri de söz konusu. Cüz'i iradenin seçimleri nedir? Cüz'i irade benim funda olarak bu hayatta deneyimlediğim, zihinsel boyutta deneyimlediğim seçimlerimdir arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Hangi okula gideceğim? Türkiye'de kalıp kalmayacağım? Veya iradeyi devreye sokup, hani bakın şundan da bahsetmiyorum. Hani ailem asla bana izin vermez vesaire. Bunlar değil. Bunlar farklı. Ama sonuç itibariyle o tabular, o sosyal normlar, onlar başka boyut arkadaşlar. Fakat ben irade çerçevesinde bunları istersem hayatıma dahil edebilir miyim? Edebilirim. Bitti. Hangi okula gideceğimi kendim seçebilirim. Kiminle evleneceğimi kendim seçebilirim. Mesela evlilikle ilgili de yanlış bilinen bir doğrudur bu. Doğru bilinen yanlış daha doğrusu. Ne derler? Evlilik kaderdir. Hayır, o kişinin sizin karşınıza çıkması evet kaderdir. Kadersel olarak o insan sizin karşınıza gelir. O dakikadan itibaren cüz'i irade devreye girer. O insanı eş olarak seçmek, o insana evet demek sizin iradenizdir. Yani cüz'i iradenin seçimidir arkadaşlar. Hal öyle olduğu için de eşimizi dahi kendimiz seçiyoruz. Kaç çocuk sahibi olmak istiyoruz? Bunu da kendimiz seçebiliyoruz aslında. İkiz, tek vesaire bunlardan bahsetmiyorum. İkiz evet külli iradenin seçimi. Ancak Mesela bir çocuğunuz oldu. Size kendimden bir örnek vereyim. Yıllar yıllar önce çok meşhur, çok iyi dediler. İşte 3 harflisi olan bir bayana gitmiştim. Bana işte dedi ki şu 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 isimli biriyle evleneceksin. 3 tane çocuğun olacak. Şimdi arkadaşlar ben onu duyduğum andan itibaren <laughs> 3 çocuk mu? Nasıl yani? Hayır, 3 çocuk olamaz, çok fazla. Ve size şu örneği vereyim. Benim aile tarafımda annemin babası, işte babamın babası vesaire, o taraflarda arkadaşlar hep ikizler vardır. Eşimin tarafında da keza, eşim ikiz zaten, onun babası ikiz, hep böyle ikizler var. Hal öyle olunca ben hamile kaldığım anda doktora ilk sorduğum şey tek mi, ikiz mi diye sordum. Ve dedi ki tek. Dedim ki emin misiniz? Birkaç ultrasona gittiğimde sürekli aynı şeyi soruyorum. Emin misiniz? Tek değil mi? Tek. Tamam dedim. Ve arkadaşlar o bayanın söylediği şey sebebiyle evet ben ilk çocuğumu kucağıma aldım ama ikinci çocuğumu yapmaya asla cesaret edemedim. Neden? Çünkü 3 çocuğum olacak <laughs> dedi ve ben 3 çocuk istemiyorum. Hal öyle olduğu için de ikiz olacak diye ben o topa giremedim arkadaşlar. Bakın ne oldu? O insanın baktığı fal çıkmamış oldu. Neden? Ben cüz'i irademi kullandım. Cüz'i irademle bir seçim yaptım ve ben bir çocukta kalmayı seçtim. Anlatabildim. İnşallah anlatabildim burayı. <laughs> Bu kadar net çünkü ancak bu örnekle anlatılabilirdi. İşte cüz'i irade burada devreye giriyor arkadaşlar. Kader planında eğer o hamileliğimde 3 çocuk aynı anda rahme düşmüş olsaydı o zaman tabii ki benim yapabilecek hiçbir şeyim yoktu. Ama böyle bir şey yoksa o noktadan itibaren ben cüz'i irademi devreye sokarım ve orada seçimimi kullanırım. Derim ki ben bir çocuk yapacağım. İkinci çocuk yapmayacağım. Çünkü ikinci çocuğun ikiz olma ihtimali var. Ve bu bana çok fazla. Bunu düşünüp bunun seçimini kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte cüz'i irade budur. Hal böyle olduğu için bunu da açıkladıktan sonra iradeye gelmek istiyorum. Ben bu hayattaki iradeyi nasıl kullanıyorum? Bilinç dediğimiz bir nokta var. Ben bunu buzdağına benzetiyorum arkadaşlar. Bilinç dediğiniz buzdağının, özellikle bu zihin dediğimiz buzdağının görünen kısmı. Bir de suyun altındaki görünmeyen kısmı vardır ve o çok daha büyük bir kütleye sahip. Unutmayın arkadaşlar, sizlerin ve benim tabii ki herkesin bilinç sadece %5. Kalan %95 bilinçaltı. Yani sizin görmediğiniz, sizin korkularınız, sizin kaygılarınız, sizin endişeleriniz. O yüzden korktuğunuz her şey başınıza gelir. Çünkü çok yoğun bir şekilde onu kendinize çekersiniz. İhanete uğramaktan mı korkuyorsunuz? Çok yoğun bir şekilde çekersiniz ve ihanete uğrarsınız. Yalan söylenmesinden mi korkuyorsunuz? Çok yoğun şekilde. Korktuğunuz ne varsa başınıza gelir arkadaşlar. O yüzden ben her zaman danışanlarıma şunu söylerim. Gerçekten o insanın gelmesini istiyor musun? Bilinçaltında belki de şu var. O insan gelse de biz zaten o insanla mutlu olamayacağız. O insan zaten bana göre değil. Ailem belki de onu kabul etmeyecek. Veya 3 ay sadece biz onunla evli kalabiliriz en fazla. Sonrasında kavga kıyamet. Bakın bilinçaltında bu varsa zaten o insanı kendinize çekemezsiniz. Veya o insanın fiziksel görünümünde belki rahatsız olduğunuz bazı şeyler vardır. İşte atıyorum yürüyüşünden rahatsızsınızdır, oturmasından, kalkmasından, yemesinden, içmesinden bir şeylerden rahatsız olabilirsiniz. Bunlar sizin o insanı bilinçaltında kendinize çekmenize engel olan faktörlerden bir tanesi. Hal öyle olduğu için de bilinçaltı nedir? Daha doğrusu tarot nedir? Bilinçaltı okuma sanatıdır arkadaşlar. Biz farkındaysanız benim açılımlarım hep derindir. Hep derindir. Çünkü niye? Bilinçaltını okurum. Bilinçaltındaki korkuları okurum, kaygıları okurum, endişeleri okurum. O sebepten benim açılımlarım herkese hitap etmez. Çünkü bazı insanlar yüzeysel seviyor. Benim yükselenim yay. Ben öyle bir insan değilim. Ben derine inmeliyim. Derinlerde ne var? Onu görmeliyim. Yükselen yaylar veya güneş burcu yay, yükselen ikizler veya güneş burcu ikizler olanlar benim ne demek istediğimi anlarlar. Onlar daha yüzeyseldir. Onlar yüzeydekine ilgilenebilirler. Daha yüzeysel, daha sığ. Ama ben çok derine inerim. Çok derindekini bulmaya çalışırım. Derindeki korku ne? Bu insanın adım atmasına engel olan korkusu ne? Belki korku ailem o insanı kabul etmeyecek. Belki korku aşık olmaktan korkmak. Neden? Geçmişte yaşamış olduğu bir travma. Bitti. Arkadaşlar o noktada her şeyi zaten kilitlersiniz. Zaten kilitlersiniz. O yüzden şunu belirtmek istiyorum. Tarot neden oluyor veya tarot danışmanlığı alan arkadaşlarımda şunu gördüm. Bazı serzenişlerle karşılaşmadım mı? Karşılaştım tabii ki. Şunu söylüyorlar bize. İşte ben bir tarot danışmanlığı aldım ama söyledikleri olmadı Funda Hanım.
Tamam. İrade devrede. Akşamdan sabaha fikir değiştiren insanlarız bizler. Şöyle bir örnek vereyim hemen size. Bir arkadaşım birkaç yıl önce, bir 5 sene kadar önceydi galiba. Beni aradı. Bir arkadaşından arasında para konusu var. Parasını tahsil etmek istiyor. Kişiye de söylüyor. Diyor ki bana olan borcunu hani vermeni istiyorum. Tabii ki bu benim hakkım çünkü. Arkadaşlar karşıdaki kişi de tamam diyor, vereceğim ben sana diyor. Onun üzerine işte bir şeyini satılığa çıkarıyor o parayı verebilmek için. Arkadaşım da vicdan azabı çekiyor. Ve diyor ki, beni arıyor. Funda diyor, ben diyor çok üzülüyorum. Arayacağım, diyeceğim ki hayır bana vermene gerek yok. İşte paramdan diyor feragat edeceğim. Ben de dedim ki ona, bak dedim şöyle bir şey yapalım. Ben sana bunu yap veya yapma diyemem. Bu tamamen senin tercihindir, senin iradendir. Parandan vazgeçebilirsin sonuç itibariyle. Ama dedim şöyle bir şey yapalım. Gel dedim, şimdi dedim çok fevrisin. Şu an çok endişelisin, kaygılısın. Hal böyle olduğu için. Gel dedim sen bir bu gece yat, dinlen. Yarın eğer aynı şeyi hala yapmak istiyorsan ben sana engel olmayacağım, yap. Bana sorma. Sakın bana sorma. Telefonu aç, istemiyorum ben parayı de. Vazgeçtim de. Olsun bitsin dedim. Tamam mı? Tamam. Söz mü? Söz. Tamam. Yattık. Ertesi gün oldu. Ertesi gün bana telefon açtı. Funda sana çok teşekkür ediyorum dedi. Çünkü yaptığımın veya yapacağımın, feragatimin aslında çok yanlış olduğunu gördüm. Ve şu an hayır, o paraya benim de ihtiyacım var. O yüzden o parayı bana vermesini istiyorum. Nasıl olduğunun önemi yok ama bana vermesini istiyorum. Okey, bu bir seçimdir arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Ben bir gün önce bu insana baksaydım ne çıkacaktı? Bir gün sonra baktığımda ne çıkacak? Hal böyle olduğu için arkadaşlar farkındaysanız ben bütün açılımlarıma enerjiyle başlıyorum. Benim kanalımı takip eden arkadaşlardan birçoğu bunu görmüştür. Enerjiyle başlıyorum arkadaşlar. Enerji ne boyutta? Neyi görmem gerekiyor? Şu anki enerji nasıl? Ben önce bunları bir göreyim. Bütün danışmanlıklarıma böyle başlıyorum. Önce enerji, dişil enerji ne boyutta, eril enerji ne boyutta? Önce bunları görelim.
Sonrasında zaten açılım bizi bilinçaltına doğru yolculuğa çıkarıyor. <laughs> Umarım anlatabilmişimdir burayı. Arkadaşlar, irade her şeydir. İrade belirleyici olan tek unsurdur. Bu sebepten ötürü belli periyodik aralıklarla tarot gibi rehberlik aldığınız, çünkü tarotu fal olarak nitelendiriyorlar. Hayır, tarot fal değil. Bilinçaltı okuma olduğu için rehberliktir aslında. Sizin aldığınız rehberliktir. Bir karar aşamasına gelmişsinizdir. Karar aşamasına gelmişsinizdir. Mesela bir danışanımda buna benzer bir şey olmuştu. Ameliyat olacak, iki doktor arasında kalmış. Funda Hanım, ameliyat olacağım, iki doktor arasında kaldım. Ne yapmalıyım, hangisini tercih etmeliyim bilmiyorum dedi. Dedim ki okey, bakalım. İki doktor için niyete girdik ve bakmaya başladık. Bir doktor biraz medyatik. Tabii bu arada bana kimler olduğunu söylemiyor. Ben sadece gördüğüm böyle biraz göz önünde olan bir insan. Geliri daha yüksek ve talep ettiği ücret de daha yüksek. Senin dedim buradaki kaygın büyük ihtimalle dedim finansal boyutu bu işin. Fakat dedim bu insanda bir şey var, bir yalan, bir şey. Yani çok mu dedim göz önünde olan bir insan? Evet dedi, çok medyatik bir insan. Okey. Dedim yani burada seni endişelendiren bir şey var. Ötekine baktık. Öteki fiyat olarak daha uygunmuş. Ve aslında onun içine sinen o. Ötekinin olmamasının sebebi de fiyat olarak çok yüksek olması dediğim gibi. Dedim ki bu senin içine daha çok siniyor sanki. Sen bundan yaptırmak istiyorsun dedim. Ya dedi kimseye itiraf edemiyorum ama evet dedi. Ben dedi bunu tercih ediyorum. Fakat dedi ailem ötekinden yaptırmamdan yana. Hani ameliyat çünkü bu. Hal böyle olduğu için arkadaşlar bakın farkındaysanız bilinçaltında ne varsa o su yüzüne çıkıyor. Ha, bilinçaltında ne var? Fiyatı çok yüksek. Acaba bu kadar para vermeye değer mi? Orada daha ucuz var. Hani o nasıl yapıyor? Daha mı iyi yapıyor, daha mı kötü yapıyor? Ama aslında ona daha çok çekiliyor. Enerji boyutuyla daha çok çekiliyor. Ve inanın dürüst olan da oydu. <laughs> Hani açılımlarda daha dürüst olan, daha medyayı kullanmayan taraf daha dürüsttü ve daha iyi yapan taraf olarak çıkıyordu. Şimdi demek istediğim arkadaşlar, bakın burada hep irade devrededir ve rehberlik alırsınız siz. Ben böyle böyle iki iş arasında kaldım Funda Hanım. Hangisini tercih etmeliyim? Bunu seçersem nasıl bir şey olma potansiyeli var? Bu tarafı seçersen. Orada da mesela işte belki yönetici faktörü çıkıyor. Şimdi arkadaşlar burada rehberlik olarak görün. Çünkü ilahiyle bağlanıyorum ben. Zaten açılımları yaparken ilahi kanala bağlanıyoruz. Kolektif alandan alıyorum ben o bilgiyi.
O yüzden gittiğiniz taroloğun çok önemi var. Bunu belirtmek istiyorum. O hani <laughs> şimdi bana kızacaklar ama merdiven altı gördüğünüz her yerdeki tarot okuyucularına çok da itibar etmemeniz gerektiğini altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Ha, onlar tarotu evet bir araç olarak kullanıyorlar ama kullandıkları aslında fal. Fal olarak bakıyorlar. Evet, bunun tercihi tamamen size kalmış bir şey. Gerçek tarolog rehberlik edendir. Rehberlik sağlayandır. Bir noktada tarotun söylediği çıkacaktır arkadaşlar. Ama bugün ama yarın tarotun söylediği çıkacaktır. Ama arkadaşlar dediğim gibi burada irade devrededir ve irade devrede olduğu için de onu bir rehberlik olarak, ilahinin size sunduğu bir yol gösterici olarak nitelendirmeniz çok daha sağlıklı olacaktır. Son olarak şunu değinmek istiyorum. İnsan hayatı arkadaşlar çok değişken, çok değişken dinamiklere sahip. Sizin hayatınız olduğu gibi karşı tarafın hayatında neler olduğunu bilmiyorsunuz. Onun hayatında neler oluyor? Örnek vermek gerekirse yine kendimden örnek vereyim. Ben yakın bir zaman önce, birkaç ay önce annemi kaybettim. Şimdi annemi kaybedene kadar arkadaşlar hayatımda belki bir takım planlar vardı. İşte o ay için mesela eşimle tatile gitmeyi planlıyor olabilirim. Annemi alıp bir yere tatile götürmeyi planlıyor olabilirim. Bunları düşünüyor olabilirim arkadaşlar. Ve bir telefon geldi ben iş yerindeyken. Ne oldu? Annem kalp krizi geçirmiş, hayatını kaybetmiş. Ne oldu? Bütün yaptığım planlar askıya alındı. Bütün her şey değişti. Ne oldu? Ben şimdi bunu istemiyor mu oldum? Ben o tatile gitmeyi istemiyor mu oldum? Hayat şartları benim gibi arkadaşlar ani ölüm yaşayan kişiler benim ne demek istediğimi anlarlar. Ben babamı da annemi de çok ani kaybettim. İkisinde hiçbir şey yoktu. Hiçbirinde hiçbir sinyal yoktu. Babamı zaten kazayla kaybettim. Annemi de kalp kriziyle kaybettim. Hal böyle olduğu için arkadaşlar ani ölüm, hani bir insan hastadır, belli bir süredir tedavi görüyordur. Siz zaten mental olarak bir noktada artık kendinizi alıştırmaya başlıyorsunuz. Ama ani ölümlerde bütün hayatınız yerle bir oluyor. Hele o kişi sizler için değerliyse. Şimdi bu noktada ne oldu? Ben işte atıyorum Ali'yi sevmiyor muydum? Ali'ye adım atmayı mı geciktiren şey Ali'ye olan sevgisizliğim mi? Hayır, hayat şartları. Ne oldu? Babamı kaybettim, annemi kaybettim. Bunun Ali'yle ne bağlantısı var?
Değil mi? Veya işte ne bileyim bir seçim yapacağım, bir tatile gitmeyi seçeceğim, bir şey yapmayı seçeceğim. Bunu gerçekten istemediğim için mi yapmıyorum? Hayır, şartlar bunu benim için zorlaştırdığı için. O an onu deneyimlemem gerekiyor. O an hayat planında bunu deneyimlemem gerektiği için. Arkadaşlar demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Umarım daha doğrusu anlatabilmişimdir. Çünkü bizim hayatlarımızda birçok dinamik var. Karşınızdaki partnerin de hayatında birçok dinamik var. Ve bu dinamikler değişken dinamikler arkadaşlar. Tarotu lütfen rehberlik olarak algılayın. Tarotu fal olarak nitelendirenler arkadaşlar farklı boyut, lütfen benimle hani benden danışmanlık almayı seçmesinler demek istiyorum. Çünkü tarot asla bir fal değildir. 1400'lü yıllarda ortaya çıkmış. Nasıl ortaya çıktığı tam olarak bilinmese de 1400'lü yıllarda Avrupa'ya kadar taşınmış, çingeneler vasıtasıyla taşındığı düşünülüyor arkadaşlar. Ve hal böyle olduğu için de ilk olarak ortaya çıkan deste de Rider-Waite destesidir. Klasik Rider-Waite destesidir. O sebeple arkadaşlar Tarot'un aslında babası Rider-Waite destesidir. Daha sonra çıkanların hepsi sistemsel olarak işte renklendirilmiş, resimleri değiştirilmiş vesaire destelerdir. Ama klasik olan klasik Rider-Waite destesidir. O yüzden taroloğun, karşınıza danışmanlık aldığınız taroloğun enerjisi sizler için çok önemli. Arkadaşlar ona göre seçmenizde fayda var. Öte yandan kendi enerjiniz çok karamsar olduğunuz zaman, çok böyle umutsuz olduğunuz zaman kendi enerjinizi biraz stabilize edip danışmanlık alın. En azından karşınızdaki taroloğun da enerjisiyle uyumlandığınız noktada arkadaşlar. Çünkü karşınızdaki taroloğun da enerjisi çok düşükse karamsar bir enerji çıkacaktır ortaya. Biz her zaman arkadaşlar nötr boyutta kalmalıyız. Nötr. Orada ilahi kanala bağlanıp ilahi kanaldan, kolektif alandan bilgiyi çekiyoruz. Ben ne yapıyorum? Ne diyorum size? Karşınızdaki partnerin mesela enerjisi şu boyutta. Çünkü niye? Ben de onun bilinçaltına yolculuk yapıyorum. Ben onun karamsarlığını, o enerjiyi zaten üzerime çekiyorum. O an o açılımı yaparken o enerjiyle bakıyorum. Bazen olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Çok ağır enerjiler. Kişinin çok ağır bir enerjisi oluyor. Birebir danışmanlık alanlarınız mesela görmüştür bazen bir iki kişi de öyle. Ne kadar ağır enerjisi var bu insanın demişimdir mesela. Evet Funda Hanım çok karamsar bir insan. Evet yani karşıdaki insanın arkadaşlar enerjisini zaten O an o kanala girdiğiniz için, onun enerji kanalına girdiğiniz için onun enerjisini zaten üzerinize çekiyorsunuz. Onu hissetmeye başlıyorsunuz. Hal böyle olduğu için de lütfen şunu unutmamakta fayda var. Biz iradeyle tüm hayatımızı değiştirebiliyoruz. Yıllar önceydi, bir arkadaşımla bir yerde oturuyorduk. Böyle sohbet ediyoruz, dertleşiyoruz vesaire. Ve dedik ki hatta seneye gene aynı tarihte burada oturalım. Gene konuşalım. Bakalım ne konuşuyor olacağız dedi. Ertesi sene dönüp baktığımda arkadaşlar aramız bozulmuştu o esnada. Görüşmüyorduk. O da tatildeydi zaten. Şimdi bir sene önce bu kişi bekar ve hakkında konuştuğumuz kişi işte atıyorum Ahmet, Mehmet öyle biri. Yani X bir kişi hakkında konuşuyoruz. İşte ben kendimden bahsediyorum. Bahsettiğim konular başka şeyler arkadaşlar. Bir sene sonra her ne kadar görüşmüyor da olsak şunu düşündüm. Ya dedim, bugün dedim buluşmuş olsaydık. Hale bak, hayatlarımızın geldiği yere bak. Onun hayatında Y var artık. X yok. Ali, Ahmet neyse çıkmış onun hayatından. Bambaşka bir insan var. Bambaşka bir insanla bir evlilik yapmış ve o esnada da hamileydi. <laughs> Benim hayatım bambaşka bir yola doğru evrilmiş zaten. Ya dedim, hale bak, bir sene ya, hepi topu bir sene. Bir sene içinde neler değişti hayatımızda diye oturdum şöyle bir kendi kendime düşündüm arkadaşlar. Hani o benim karşımda o an olsaydı belki de bunları konuşuyor olacaktık. İşte burada irade devrede arkadaşlar. İrade devrede. Ne oldu? Ahmet'e ne oldu? Oradaki Ahmet'e ne oldu? Yani Ahmet'i sevmiyor muydu? Seviyordu. O an seviyordu. Evet. Ama karşısına başka bir insan çıktı. Onun onun için daha uygun olacağını, ondan bir baba olacağını vesaire kanaat getirip bir evlilik yapıp bir sene sonra hamileydi. Şimdi bunlar olamaz mı arkadaşlar? Tabii ki olabilir. Hepimizin hayatında olabilir. Karşınızdaki insanın da hayatında olabilir. Özellikle eril enerjileri. Lütfen şunu unutmayın. İş ve kariyer konuları gerçekten çok etkiliyor. O yüzden iş ve kariyer konularını bir rayına oturtmadan ilişki konularına kanalize olamıyorlar. Ne yazık ki. Hani bu kolektifteki erillerde olan bir problem. Dişil enerji kadar duygu yoğun değil onlar arkadaşlar. Onlar daha mantık çerçevesinde olayları irdeliyorlar. Hal böyle olduğu için umarım anlatabilmişimdir size. Hani şu serzenişte lütfen bulunmayın. Hani taroluğa gittim, işte tarot okuttum, danışmanlık aldım ama işte olmadı.
Söylediği hiçbir şey olmadı. Adam gelecek dedi, gelmedi. 2 ay sonra senin kapında dedi, gelmedi. <laughs> Arkadaşlar işte bunlar hayat şartları. Onun hayatında ne olduğunu bilmiyorsunuz. Siz sadece kendi perspektifinizden, kendi bakış açınızdan olayları ele alıyorsunuz. Lütfen bunu unutmayın. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım biraz anlatabilmişimdir. En baştaki örnek zaten bir tek başına yeterliydi. Kendimden verdiğim örnek. <laughs> Demek istiyorum. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.